Evet arkadaşlar, bir dilim kesip size güzel kekimi göstermek istiyorum. Evet. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Bugün çay saatinin yanında harika bir kek yapıyoruz arkadaşlar. Havuçlu ve cevizli kek. Tarifimize geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı, bildirim zillerini açmanızı sizden özellikle rica ediyorum. Kek tarifimin tam noktalarını öğrenebilmek için videomun sonuna kadar izlemenizi de size özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi kekimize havucumuzu rendeleyerek başlıyoruz arkadaşlar. Bir adet büyük boy bir havucumuz var. Bu havucumuzu rendemizin iri kısmıyla güzelce rendeliyoruz. Çok güzel, lezzetli bir kek bu. Kabarma garantili. Mutlaka bu keki evinizde deneyin arkadaşlar. Hem ceviz hem havuç dolayısıyla da çok sağlıklı ve besleyici. Çocukların da çok sevdiği. Hemen 2 dakikada hazırlanıp pişen, acil bir misafir geldiğinde de anında hemen hazırlayabileceğiniz çok pratik bir kek arkadaşlar. Havucum rendelendi bile. Yaklaşık 2 avuç kadar 3 yemek kaşığı cevizim var. Ceviz için. Bunu rondoma alıyorum. Siz elinizde bıçakla da yapabilirsiniz ama ben pratik çabuk olsun diye rondoma aldım. Çok fazla değil, çok hafif kıracağız sadece. Toz haline getirmiyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar. Toz haline getirmiyoruz. Çok sadece iri kırıklar yapıyoruz. 4 adet yumurtamız var arkadaşlar. Buradaki püf noktası, yumurtaların kek ya da mayonez yaparken oda sıcaklığında olması çok önemli. Buzdolabından çıkarır çıkarmaz hemen çırparsanız istediğiniz verimi alamazsınız. İyi bir şekilde köpürmesi ve kıvam alması için mutlaka oda sıcaklığında olması önemli. Şimdi 4 yumurtamın üzerine de 1 su bardağı kadar toz şekerimi döküyorum arkadaşlar. Ve şimdi mikserimle çırpmaya başlıyorum. Hafif köpürteceğiz. Yumurtalarımız gayet güzel bir şekilde köpürdü ve şeker eridi. Şekerin erimesi ve köpürme önemli arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktası. Şöyle büyük bir çay bardağım kadar sütüm var. Bunu ilave ediyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Tekrar çırpıyorum. Yağımı ve sütümü de çırptıktan sonra bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum.
Evet. Vanilin ve kabartma tozunu da tekrar çırpıyoruz. Şimdi bu az önce rendelediğimiz havuçlarımızı işin içine dahil ediyoruz. Nefis olacak. Aynı şekilde iri kıydığımız cevizlerimizi de koyuyoruz. Tekrar çırpıyoruz. En sonunda unumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar un konusunu biliyorsunuz. Her hamur işi yaptığımızda söylüyoruz. Markasına göre ve cinsine göre alış miktarı farklılaşıyor. Normalde bu tarifte 2,5 su bardağı kadar un alıyor. Ama yine de tek tek ilave edeceğiz ki bir yanlışlık olmasın. Yumuşak, akıcı kıvamlı bir kek elde edeceğiz. Unu da bu şekilde eleyerek koymak her zaman kabarması için faydalıdır. İkinci su bardağımı da yine eleyerek ilave ediyorum. Tekrar söylüyorum, elemek kekinizin kabarması açısından çok önemli. Mutlaka eleyerek ilave edin arkadaşlar. Yarım su bardağı kadar unumu tekrar ilave ediyorum. Dediğim gibi tam 2,5 su bardağı aldı bu kek şimdi. Bunu da eleyerek ilave ettim. Kek yapmak bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu da güzelce bir karıştırdığımız zaman kekimiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar kalıbımı güzelce yağladım. Üzerine de biraz un serptim. Bu işlemi mutlaka yapın ki kekiniz kalıba yapışmadan güzelce çıkabilsin. Bazı kalıplar çok güzel, sorun yaratmıyor, hemen çıkıyor. Ama bazen de belli olmuyor, yapışabiliyor. O yüzden mutlaka yağlayıp unlayın.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şöyle biraz vuruyoruz iyice otursun diye. Önceden 175 dereceye ayarladığım, ısıttığım fırınıma alt üst olarak yaklaşık 40-45 dakika ama her zamanki gibi kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bakıyoruz kabarmasına, kabarmasını engellemeden çöp sokup içinin pişip pişmediğini anlayıp kekimiz hazır olacak. Kek yapmak işte bu kadar kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nefis kekimiz fırından çıktı. 175 derecelik fırında tam 45 dakikada yavaş yavaş pişti. Hiç fırının kapağını bile açmadım. Gayet güzel kıvamını aldı. Şöyle gördüğünüz gibi göstermek de istiyorum. Hafif ılıdı. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Böyle bir tabağıma ters çeviriyorum. Dikkat edin, elinizi yakmayın. Evet, kekim harika bir şekilde pişti arkadaşlar. Birazdan da keserek göstereceğim size. Nefis bir kek oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimin üzerine biraz da pudra şekeri dökmek istiyorum ben. Çünkü şekerini de çok fazla koymadık. Şöyle biraz süslü olsun istiyorum. Evet, nefis oldu. Sizler de hemen hiç üşenmeyin. Toplamda 5 dakikada hazırladık ve 40 dakikada da pişirdik. Çayınızın yanına, akşam çayınıza bu güzel keki yetiştirin. Evet arkadaşlar, bir dilim kesip size güzel kekimi göstermek istiyorum. Evet, dokusu da aynen böyle nefis, cevizli, havuçlu, mis gibi bir kekimiz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz bitti. Yenmeye hazır. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizin de bu tarifi denemenizi şiddetle ısrar ediyorum. Emin olun çok memnun kalacaksınız. Beni şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.